Bastır şef. Oğlum ben bu <laughs> yaşlı karı olmam ben bu arada, haberin olsun.
Bastır.
Müziği telifli midir lan? Neyse yapacak bir şey yok. Geldin mi?
Normalde almazdım da Epic Games'te de vardı. Ama dedim hiç uğraşmam. Ben yaşlı karı olmam.
Ben de yaşlı karı. Ben yaşlı karıyım lan.
Ha, atabiliyorum lan.
Nasıl lan? Fırlattı ya. Yanına koy hemen.
Doğranmış yeşillik var, doğranmış yeşillik var, doğranmış yeşillik var. Gel gel gel.
Tabağı da alıyor.
Al, al, fırlat, fırlat, fırlat.
Kanka.
<laughs> Lan yeşillik fırlat.
Koydum. Complete the tutorial level.
Fırlatabiliyor musun sen tabakları?
Nasıl fırlatıyorsun sen, hangi tuşla?
CRT'de.
Denerim şimdi. 6.
Keseyim mi?
Ha, adam olacaksın lan.
Aa! Şerefsiz!
Adam olacaksın lan.
Oğlum o şef şey benim lan.
Senin anan baban kim lan? Hayırdır lan?
Hayırdır oğlum? O mekanın benim lan o da.
Oğlum biz Fikirtepe çocuğuyuz lan.
Ben 45 yıldır bu işi yapıyorum.
Biz Fikirtepe çocuğuyuz lan.
Oğlum ben de Milano çocuğuyum oğlum.
Milano ne lan?
<laughs>
İkimiz birden mi sürüyorsa ben mi sürüyorum sadece?
Bizim araba drift atıyor. O ne oğlum? Sen sürüyorsun şu an.
Yeah, gezdireceğim bizi.
Bok gibi sürüyorsun. <laughs>
Ya kanka ormana gidiyoruz, bir şeyler yapacağız.
Sıfır at, sıfır at, sıfır at. Tamam tamam, hadi bölüme başlayalım.
Kutsayacağım burayı. Burayı uga buga uga buga uga buga.
Bize bak ya. <laughs>
Sashimi yapacakmışız kanka. Sashimi nasıl yapıyormuşuz biliyor musun? Önce doğruyormuşuz, sonra tabağa koyuyormuşuz.
Sashimi.
Doğruyormuşuz, tabağa koyuyormuşuz. Pişirmeyecek miyiz lan?
Sashimi. Bunlar çiğ yiyor. Oha. Chat bu gerçek mi?
Oğlum benim memlekete gelmişiz ya. Nasıl çaplıyoruz? Heh, kontrolleymiş. Kanka onunla işimiz yok.
Bana ne uğradı?
Onu niye verdin?
<laughs> Ben gene de doğru. Ya fazladan işte ya. İkram ilk şeyimiz ya.
Ay ben adama götürdüm.
<laughs> Aa var buna.
Kanka onunla şimdi işin var. <laughs> Tabağını çaldım adamın.
Başka bir tane daha var.
Lan yemeği almadan gidiyor. Oğlum kontroller çok kötü.
Lan usta. Şunu şöyle yapabiliyorum ya. Aa onu da fırlatamıyorum.
Kanka birinci oyunda neydi biliyor musun? Aynı oğlum bak istemiyor onu, verme lan verme.
Aa fırlat. Aa lan full balık istiyorlar. Ya oğlum.
Adam ikidir al fırlattım.
<laughs> Pas attı.
<laughs> Ya düşsün.
Güzel asist. Küçük Enis.
<laughs>
Ya dur dur.
Bunu istemiyor, bunu istemiyor, onu istemiyor. İstemiyor diyorum.
Ha istemiyorum. <laughs> Bak istiyormuş. Daha demin niye istemedin?
Umut da zorla elindeki yemeği kakalıyor millete ya.
<laughs> Kaç? Oy koyduk. Koyduk. Nereye gidiyoruz? Gene mi? Japonya'dayız. Türkiye var mı acaba? One Turkish kebab.
<laughs> Turkish kebap, döner kebap. Ne yapacağız şimdi?
Sushi.
Oy kanka, kesilmiş balıkla beraber pirinci ve nori'yi birleştirecekmişiz.
Aa. Omurice.
Onu da tabağa koyup veriyormuşuz. Kanka ben balık keseceğim.
Rory ne sence?
Sen onu pişir. Ben balık keseyim, sen pişir.
Tamam. Su koymama gerek var mı?
Bilmiyorum dene.
Yokmuş.
Aa!
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi lan, aşçılık yapıyoruz.
Bu ne lan? Oğlum yürü git lan. Adamlar restoranın içinden geçiyor.
Al ben sana şeyleri veriyorum.
Pirinç fırlat, pirinç fırlat, pirinç fırlat.
Bunları veriyorum. Ah. Ah.
Fırlat. Lan. Boşlukla alıyorum doğru. Tamam lan yeter yeter. Al lan bunu.
Lan yemeğimi attım yanlışlıkla ya. Al bunu servis edersin. Aa, ben servis ediyormuşum zaten. Salatalık mı? Salatalık nerede ki?
Bende bende.
Ha, atsana kanka.
Anana.
Yemeği yakıyorsun. Ah. Ya fırlatamadım.
<laughs> Ne alaka birader, al şunu.
<laughs> Ya kardeşim atma şunu elime ya. <laughs> Yemek kavgası. Lan tabak yok. Kanka tabağı oraya koyma, alamıyorum.
Ya şunu al artık. <laughs> Ne alaka, al şunu. Çok güzel. Şu pirinci al artık, soktum pirinci bayatladı.
Bilmiyorum ki. Tabak yok ki, götüme mi sokayım?
Komediğini yapmıyor ya.
<laughs> Kanka direkt içerler bunu herhalde. Götürüyorum. Ah, karides kesiyorum. Kesemiyorum. Ya <laughs> kafama salatalık fırlatıyor.
<laughs> Aa lan 3 yıldız aldık.
<laughs> Oyun diyor ki bunlara yazık, geçsin bunlar diyor.
<laughs> 3 tane otistik amına koyayım. Var bir tane de İtalyan ama Anadolu'lu.
Gel zenci yere gidelim. Zenci yere gidelim. Umut zenci yere sürüyorum, haberin olsun. Bu ne lan?
Oha oha 480 istiyor oğlum bir yıldız için.
Umut?
Ne yaptın?
We fucked up. Balık gönder bana, balık gönder. Veya sen mi yapacaksın onu? Anlamadım ki onu ne yapacağız. Kanka yeter. <laughs> Önümü görmüyorum. Şunları servis et de yenisini koyabileyim. Aa oğlum bu balıkla senin işin varmış, al.
<laughs> Kafama şerif. Lan bir tane temiz ha.
Kanka balıkları servis et artık.
Ya bir çekin şu mutfağından be.
Ya Umut git lan. <laughs> Nereye servis ediyorsun? Ha aşağı. Çekil şu mutfağından, ne bizim mutfağımız.
Niga sushi.
Balık.
Balım.
Acil balık kesmek gerek. Lan çöpe attım balığı. <laughs>
<laughs> Şunu tut. 70 senedir bu meslekteyim. Güzel bir Çinli görmedim ya.
Ya yemeği pişirdim, çöpe attım kanka. Annelerimizin değerini bilin. Onlar bizim için her gün bu yemekleri yapıyor. Kamu spotu.
<laughs> Ama yerler kaymıyor.
<laughs> Umut şurada bir yer var. Ne lan bu? Neyse ben şuradan zıplayayım. Ha kaldırıyor. Basınca kalkıyor kanka.
Neye kalkıyor? Tabağı temizle lan.
Lan bunları da mı temizleyeceğiz? Lan!
Ay!
Umut az kalsın diğer tarafta kalıyorum. Tabağı sen temizleyeceksin artık Umut Bey. <laughs> Dur yemekleri koyuyorum buraya yanmadan.
O zaman makarnaya bak. Makarna makarna at, makarna at, makarna at, makarna at.
Al.
Makarna diyorum. Adi herif makarna mı ver? <laughs> Makarna mı çalıyor? Amcık herif. Oha!
<laughs> Ya.
Ha, doldur burayı makarna.
Makarnamı geri ver.
Geri ver makarnamı. Lan domatesi fırlattım. <laughs> Oha elime verdi.
<laughs> Tabakları yıka.
<laughs> Yıkamaya tabağı alamıyorum.
Bu ne? Elimde ne var benim?
Umut lan kesme yeri gitmiş. Ben diyeceğim lan domatesim orada kaldı. <laughs> Ya.
<laughs> Makarna var elimde, yardım et.
Kanka lütfen onları pişir.
Pişik zaten, elim yanıyor.
Bırak onu, bırak, bırak onu, bırak. <laughs> Bırak onu.
<laughs> Tabağa da koydum şerefsiz herif, daha ne istiyorsun?
Lan yanıyor. Yanıyor, üstteki yanıyor.
Patlayacak.
Oğlum bu pişmemiş lan. Umut bu pişmemiş.
Pişmedi.